Hoş geldiniz. Bu düğüne şeref verdiniz. Ben de acizane halk ozanı AŞIK HÜSEYİN GENÇ olarak burada şimdi sizlere iki tane şiir okuyacağım. 1915 yer Çanakkale. Bu savaşa Anadolu yazılı. İki düşman vurduk bir mermiyle, her atışa Anadolu yazılı. Düşman cephemizden asmadan gedik, Çanakkale asla geçilmez dedik. Şehit Mehmet'imin başında dimdik, duran taşa Anadolu yazılı. Bir feryat başladı koca ulusta, ırmaklar dertliydi, denizler hasta. Evlatlar cephede, analar yasta, baştan başa Anadolu yazılı. 5000 yıldır asareti bilmedik, Yaradan'dan hürriyeti diledik. Bu toprağı kanımızla suladık, al kumaşa Anadolu yazılı. Kazanoğlu taviz vermem şanımdan, helbet, helbet bayrak kıymetlidir canımdan. Ay yıldızı gökten, rengi kanımdan, al kumaşa Anadolu yazılı. Ben şu Sandıklı'nın eteğindenim. Bizim isyanımız var olur ağam. Her pehlivan bu meydanda duramaz. Bizimle güreşmek zor olur ağam. Zirvesinde barış gülleri kokar. Yamacında sevgi pınarı akar. Zırvayı giyinir, kösteği takar. Dadaşın oyunu var olur ağam. Oku, oku tarihini öğren derinden. Tanı ecdadını eserlerinden. Nine Hatun uyanırsa yerinden, bu vatan düşmana dar olur ağam. Bu Kazan oğlunu zannetme deli. Çekilsin yakamdan namerdin eli. Türk İslam kültürü bizde geçerli. Töreden ayrılmak ar olur ağam, ar olur ağam. Sağ olun, var olun. Hepinize teşekkürler ediyorum. Hoşça kalın, hayırlı akşamlar.